Şey, konu o değil. Masanın boşluğuna kendini niye sokamıyorsun? Piyanist ne gülüyorsun? Senin ayak boşluğun var. Onun yok mu?
Bu uçaklarda bardak koyma yeri oluyor ya.
Evet.
Ne oldu ya?
Dur, dur.
İşte o uçaklarda oluyor.
Dur. Dur.
Ay mutluluktan delireceğim. Öpeceğim.
Binnur, öpeceğime kadar çok iyiydi. Yani öpeceğim.
Öpeceğim.
Sevgilim niye kadın kılığına girdin?
İçimden geliyor.
Hayır ulan, hayır. Senin böyle seyircin de böyle senin.
Normal ya.
Bak sahneye gelen seyirci de sapık, sen de sapık. Çocuğun böyle olsun ister misin?
Sizin gibi mi olsun?
Olabilir.
Dersin nasıl geçti yavrum? Normal.
At huysuzlanır.
Ya.
Bir anda at huysuzlanır.
Yok yok, o benim. Bu ne lan? Müzisyen nargilesi mi? Ben 2 dakika bidonu yok edeyim mi?
Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Hayır.
Ne oldu ya?
Arkadaşım olayı nereye getirdin gördün mü?
Bir şey değil. Bir günde ben kalabalık geldim.
Ondan göremiyor.
Arkadaşım bağır, at naranı.
At vereni. <laughs> Pardon.
Kırbaç.
Tabii yemeğini yemedi.
Manyak mısın sen?
Şak! Yemeğini yemedi. Kocası yedirmedi. Şak! Her yere işler.
Hocaya da ayrıca kırbaç.
Tabii ki de. <laughs> Ama o bir gün kocanın eline geçer. Hazır.
Nimet. Havavım.
Vallahi alıştın sen ona.
Arkadaşım.
Tamam. Sanıyorum bir ilişkiden hüzünle ayrıldınız. Sorabilir miyim ne kadar süreli bir ilişkiydi bu?
Kalk ayağa. Kalk ayağa Ece.
1 saat.
İnşallah ödemeyi aldınız. Bir saat ne ya? Çok özür. Bir saat ne ya? Sen hep erkek istemiştin ama.
Annen mi orada?
Bunu da ben Hollanda'dan getirmişim. Şarjlı.
Pislik yapma. Pislik yapma.
Şarjlı kalem.
Yapsana hareket adama. Lan öyle değil ya.
Bak nasıl korkuttu ama. Bütün kainatta tutar bu hareket. Lazer sandı.
Sarp anladın mı?
Neyi?
Allah'ım beni de al ya Rabbim.
Yani bir gün televizyona çıkacaksın dediler. O gün bugün sandım ben.
Nerede o pezevenk?
Selami Çeşme'den bir müşteri aldım. Biraz <clears throat> sıkıntılı. Hava.
Yok yok, bu ayrılabiliyor.
Evet. Şimdi kıza söyle.
Müdür, şunu açayım da ayağıma takılmasın.
Hayır arkadaş.
Ayağıma takılmasın. Dur. <laughs> Allah'ım.
Abi ne olur.
Yapış Sarp. Hayır ulan. Parmağın nerede?
Parmağım nerede? Parmağımı yemişsin.
Olcay!
Anan yap.
Anan.
<laughs> Hayır lan.
<laughs> Abi size denk geldi, çok özür dilerim.
Arabaya yap. Şu hatırlamıyor. Niye bu hatırlamıyor?
Annen neyini unutmuş, hiç ilgilenmiyorsun.
Annen insanlığını unutmuş hayatım. Bence uzun yıllar olmuş.
Uyurken sen bir anda bir baktın uzakta ulan kara mı lan bu acaba falan diyorsun.
Bak. Ulan karı mı lan bu? Yok, çok o kadar da dönme istersen. Çünkü...
Arkadaşım Ferit sen
Dün akşam neredeydiniz? Göte geldik. Öyle.
önündeki parçan koptu.
Artık rüyanın da bir anlamı kalmadı.
Işığı al yüzüne. Göster yüzünde. <laughs>
Siz özel bir şey yaşıyorsunuz orada kendiniz herhalde. Biz rahat bırakalım mı sizi?
Kalk kestik kestik. Ne yapıyorsun ayı? Bak kameradan, camdan. Servelima sempatiklik yap.
Bu tamamı mı? Maşallah ya. Mercekli cam olsa gerek.
Ah, İnanmıyor. Hadi yürü.
Ah.
Yürü. Ne oldu?
Çocuk geliyor. <laughs> Benden değil mi? Yanlış mı anladım? <laughs> Maktil miydi?
Arkadaşım görmüksün.
Efendim?
Görmüyorsun onları.
Görmüksün mü? Baktınız mı iyice? Görmüksün mü? İçi böyle renkli olanlar genelde pahalı oluyor. Evet.
Nereden çıkardın?
Bende hiç yok, oradan biliyorum. Şimdi...
Muhittin, tin, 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 tin.
Benimki köpek ismi gibi oluyor. Tin, tin, tin. Ama...
Vermek istedim, verdim. Sana mı soracağım?
Onu sormadım zaten. Karı koca arasına girilmez.
Arkadaşım!
Ya haksızlık ama bu. <laughs>
İçerisi gavur hamamı gibi oldu. Çok eskilerden bir gülüş sezdim.
Resmini getirdiği.
Herkesin buna benzemek istiyorum diye sizlere koşa koşa fotoğraflarla geldi. İşte o sanatçıyı çağırıyorum hocam. Huzurlarınızda
Minik! Hayır, seyirci senin vücudunu görmek için gelmiş olan bir kişi varsa elini kaldırsın.
O yan sinema o. Ya bu ayakkabının benim ağzımda ne işi var ya?
Eğildiğin yere bakacaksın. Orada duruyor işte.
Ben yıllarca sana aynı şeyi söyledim. Kim o?
Yap. Kestik bir dakika.
Çocukları hemen çıkaralım.
Arkadaşlar.
Çünkü ben kendimi tutamayacağım. Ben kendimi tanıyorum.
Yap.
Taksi şoförü değil misiniz siz? Bizi götüreceksiniz yani.
Arabada bir kaos var ama.
Arabada kayınvalidem var.
Hayır taksici sen onu hiç değil. Şimdi raple cevap ver arkadaş.
Ya niçin çarptın bana, çekilsene yana?
Aslında öyle yapmak istemedim ama göbek...
Bir
Benim sevdiğim kızla nişanlandılar.
Kim?
Kim o? Kız mı?
Ben.
Siz nişanlandınız mı?
Evet.
Hayır, eski Hayır.
Seviyorum onu.
Açarsın mevsimli, mevsimsiz.
Karpuz istedim yok, kavun istedim yok. Çocuk geliyor, çilek bile yok.
Bence kadın hamile değil, aç. Yani sıkıntı o olabilir.
Ben söyle Sarp'ın ablasıyım de Suzan.
Ben Sarp'ın ablasıyım.
Hayır sen değil. Semaver.
Semaver.
Arkadaşım şaka yapma.
<laughs> Çok özür diliyorum yani. Şu an yapabileceğim. Bence artık oynayabiliriz.
Arkadaşım. Girerken bir şey mi oldu?
Bilmiyorum, size sormak lazım.
Nasılsın?
İyiyim.
İyiyim, sen nasılsın de.
İyiyim, sen nasılsın?
Aa, dilinde şey var hafif böyle.
Ne var?
İyiyim den öyle.
Ne var?
İyiyim den.
Anladın taktiği. Zorluyor, ona yaptırıyor.
Ya!
1200, 1100,
1200, 1100, 1300.
Hadi 1200.
De ki Sebile tak de.
Sebile tak.
Ah, çok memnun oldum. Ben de Muhittin. Hanımefendi, Sebil Hanım.
Sebil Atak.
Bu genç kızlığımın en hassas dönemlerindeyim gerçekten. Bence de şu an değil mi? Topluma adapte olma... FaceTime mi? Efendim Yusuf. O pardon, kamera altta kalmış. Söyle Yusufcuğum.
Arkadaşım işin gücün serserilik.
Yusuf Yusuf oldu değil mi?
Arkadaşım sen dükkanda otursana.
Dükkan mı?
Evet.
Kestane, kestane.
Arkadaşım lütfen bak.
Bak sen ameliyata bak şimdi. Hop.
Ah! İşçi var mı burada?
Var, abim yeni mezun oldu.
Söyle söyle, basuru var de. Bütün adamı kaçırmak için elinden geleni yapıyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Mikrofon rahatsız etmiyor değil mi? Çünkü ben şu an fark ettim omurgama batmaya başladığı için. Bir dakika izin verir misin? Şimdi tek çekişte taytı komple çıkaracağım. Gençliğimden yılların verdiği tecrübe.
Dön. Arkadaşım, fes taktığına göre yıl kaç?
Hayır.
Hayır öyle değil. Yani sene kaç?
Ha, sene
Dur.
Teşekkür ederim. Biz artık ölebilirim yani. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizi unutmuş muydum?
Sarp pazarlığa girişsene şunla.
500 lira.
Hayır ulan öyle değil.
Ayı ablasını satıyor.
Ha, peki kızarmış ekmek koyabilir miyiz?
Pizzaya. Bence siz kesip komşunun <laughs> de yiyebilirsiniz. Yani.
Çok yakışıklı.
İnanılır gibi değil. Bir de ön taraftan bakarsan.
Arkadaşım.
Bu başına gelen bir ilkti. Hamlet tavana dikti. Gerçekten. Bugünü kutlamak istiyorum.
Yanlış söyledim, yanlış.
Bu da size kapak olsun.
Gel ulan kaçır beni.
Boş ver, bırak bırak. Ben niye Tarsus'tan birini kaçırıyorum ya? Gel ulan kaçır beni. Tamam vazgeçtim ya. Ablan orada mı?
Beyefendi bir tane daha oda yok mu?
Şimdi diyorum ki hanımefendiyi ben musluğa oturtup tazikle suyu açayım. Kendi içinde özgüveniyle patlasın. Ne dersiniz? Suyu iyice çektiği zaman gider bakarız. Uygunsa konuşuruz.
Sevgide oynarken ayağı kaydı ve havuza düştü.
İşte abuk subuk hareketler yaparsam bu olur tabii.
Ve ne yapıyorsun arkadaş?
İşte ben dikkatli olsaydı işte.
Fırsat bu fırsat.
Ha Allah evet ya. Of be 6 saattir ayaktayım ya. Oh. Hey.
Sen çok şeysin böyle bir ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve hayır, yaşlısın.
Yönetmen miyim?
<laughs> Öne gel Melis, öne gel.
Ben gelmeyeyim mi?
Beraber gel.
Benim bütün duygusal filmimin içine ettin. Pilot sağ omuzuna vurup sol omuzundan konuş.
Şakaya bak. Fuçur. Ya bu anneannemin kızında kaldı bu şaka.
Senin niye ayakların pembe?
Benim ayaklarım pembe değil.
Ne pembe?
Ayakkabılarım pembe.
Oo.
Vay vay vay. Vay vay.
Dişi kapak.
Mahmut sen ne iş yapıyorsun normalde?
Web tasarımcıyım.
Çok anlatamadığına göre erotik iste herhalde.
Evet tabii.
Bir duraksadın çünkü. Web tasarım.
Arkadaşım kendini müziğe bırak ve çok büyük bir hareketle bitir.
Biraz ayıp olmazsa çıkabilir misin? Bu anı yaşamak istiyorum.
Ne oldu?
Çok duygulanıyorum.